Değildir. Nasıl helak oldular? Yerden taş iniyordu. Gökten taş iniyordu. Sabah vakti güneş doğarken korkunç bir sesle uyandılar. Şehirleri altı üstüne geldi. Üstü altına geldi. Tepelerine balçıktan pişirilmiş taş yığınları indi. Vezüv yanar, yanardağ mı? Olmayan bir yanardağ mı? Bugün Vezüv diyorlar, Pompei diyorlar, İtalya diyorlar. Şurası burası hiç önemli değil. Kalıntılar bir hakikatin habercisidir. Bugün bu azap varsa ahirette de azap varın ifadesidir. Bugün bakın mezarlara, mezar nasıl hakikatse mezarın ötesinde bir alem o kadar hakikattır. Bugün helak olanlar nasıl helak olmuşsa mahşerin akabinde de bir helakin olacağına işarettir. Bugün ölüm ne kadar hakikatse ölümden sonra diriliş o kadar hakikattır. Öteki dünyadan başı kırık gelen yok, gelemezler çünkü. Çünkü izin yok. Yoksa mezarlara paydoz denseydi şayet, mezarlar açılsaydı kabirlerinden ölüler üzerlerini giymeden fırlayacaklardı. Sadece herkes evine girecek, her ölü kendi evine girecek. Allah'ı bilin, peygambere itaat edin, namazı kılın, haramdan uzak durun, secdeye varın diyebilmek için babalarımız, annelerimiz kapılarımıza asılacaklardı mezarlarından kaçarak. Anlayan için ibret, anlayamayan için ise boş hikaye. Şimdi hikaye diyenler eskiler için şu anda hepsi mezarda. Neyin hikaye olduğunu, neyin hikaye olmadığını bin mermer mermer bloklarına kafalarını çarparcasına anladılar. Anladılar lakin bu anlayışları ona hiç ama hiç fayda sağlamayacak. Hiç fayda sağlamayacak. Üzerlerine kasırga, kulakların zarını patlatan şiddetli bir ses. Sonra üzerlerine gökten sıcak yakıcı toz yağıyordu. Gözleri toz fırtınası ile kör oluyordu. Evler toz ve küllerden görünmez hale geliyordu.
Kökünden sökülmüş hurma kütükleri gibi havrula savruluyorlar. Rüzgar ve inen toz ve inen taşlar onların beyinlerini parçalıyordu. Bir kısmı oldukları yerde taş kesiliyorlardı. Ne alt kalıyordu ne üst, ne şehir kalıyordu ne mimari, ne sokak ne cadde, ne han ne hamam, ne evler ne saraylar, ne taşlar ne bir şey kalıyordu. Girilmeyecek yere giriyordu taşlar, yıkıyordu. Günlerce bu felaket devam etti. Hazreti Lut aleyhisselam ve Lut aleyhisselama iman edenler elbette ki bunun dışında kalıyorlardı. İbret almak isteyenler için ibret var mı? Alabilenler için ibret, almayanlar için boş bir hikaye.